Helal olsun lan sana. Helal lan. Güzel. Güzel. Güzel.
Video izleyip beğendiyseniz devamını istiyorsanız da bana abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.
Selamlar arkadaşlar. Aslan amcanız karşınızda. <clears throat> Bugün en sevdiği ADC'lerden bir tanesi olan Kaisa ile oynuyoruz. Gayet keyifli bir maç olsun istiyorum. Bizim dengesizler yine matchup nasıl seçilir, nasıl karşıya göre adam seçilir, bunun bilgisine sahip olmadığı için artık buna da alıştığım için onun için, bunun için, şunun için derken hiç kendimi sıkıntıya sokmuyorum artık. Ne olursa olsun diyorum. Umurumda değil. Umurumda değil. Piçliğin kızı Kaisa. Pardon. Hiçliğin kızı Kaisa olacaktı. Burayı geç fark ettik. Şöyle Eko'ya doğru bir oyun sergilemeye çalışacağım. Şöyle. Vur. Lan sal lan.
Ya ananı avradını sikeyim, buradayım ben, görmüyor musun?
Ulan diğer adamlardan fazla kill kovalıyorlar ya. Allah Allah. Kafayı yiyeceğim. Aldın o kill. Ne yine yaradı şimdi? Neyine yaradı? Daha mı çok can basacağım bana? O mu yani? Bak önde de duruyor ha. Şöyle. ADC'sine vurduk. Git git öne git, çeksin seni. Güzel. Allah eriğimi de ye. Neyse Allah'tan ben şimdi ışınlanacağım. Çık çık. Vallahi oynamam. Sabaha kadar önde dur. Çık çık çık. Amına. Sizin Allah belanızı tepenizden versin. Tepenizden aşağıya doğru versin.
Neyse, ölümcül tempo ile girdik bu arada. Kaisa fightlara aniden katılabilen bir şampiyon olduğu için bunun özelliğini de kullanacağız. Ama 4 seviyeyiz. Ultiyi böyle bir gözüm aradı orada ama aradığım gözlere, aradığım kişiye şu anda ulaşamadım maalesef. Ultim şu anda geldi. Şimdi bu kendini gene çektirtir muhtemelen. Bak az canlı ya. Ulan oraya var ya bir ölümcül dürtüyle bir girsem. Keşke bana salsanız be, anasını sattım. O da öldü. Acil çıkmam lazım abi benim buradan. İnşallah kimse arkasından gelmez derken anasını satayım. Güzel. Bir kill daha aldık oradan. Daha fazla oynayamayacağım ama oraya, yapma. ADC'si de geliyor, yapma. Yeter. Yeter yeter. Oynama daha fazla oraya, yeter. Çık. Yeter. Gayet şu an öndeyiz. Ölümcül tempoyu girdik. Farkını birazdan anlayacaksınız beyler. Birazdan çok fazla zaman geçmeden farkını anlayacaksınız. Ölümcül tempo iyi randıman veriyor. Gerçekten yani 6 vuruşu zaten en iyi yukarıda fitliyor. Ya Allah kahretsin ya. Ne zaman aşağıda iyi olsam yukarıda biri fitliyor. Amına koydum Rengar'a bak. Amına koydum. Rengar sana baksın. Biz niye bakalım Rengar'a? Aptalsın çünkü. Tek başınasın. Sana biri gelmiyorsa açılma. Net. Biri gelmiyorsa açılma. Bunu anlamayacak kadar aptal olmak için ne yapmak lazım? Bunu da aldık. Şimdi 2-0 öndeyiz. Çok fazla açılmadan demin bir Q denemesi yapmıştı sanıyorum ki Blitz diye hatırlıyorum.
Evet, bir kere daha denedi. Başaramadı.
Ejder'e saldır. Ejder'e saldır.
Tamam.
Ejder'e saldır.
Tamam. Geldim.
Rakip takım vadinin alametini katletti. Rakip katledildi. 2'de 2.
Güzel. Temiz bir ejder alalım hemen.
Ejderden uzaklaş.
Hemen temiz bir ejder alalım buradan.
Üst kule saldırı altında.
Yeter.
Ejder'e saldır.
Kovalama artık orayı, yeter. Bu çaldırır bunu kesin.
Takımın ejderi
Güzel lan, adamsın.
seriye bağlı.
Güzel. Ulti bile basamadan öldü.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Oo, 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 oo. Çıkmam lazım. Çıkmam lazım. Build'imi şimdi göstereyim size. Build bu şekilde. Hiçbir şekilde bozmuyorum. Sadece 4'ten sonra bozuyorum. Duruma göre. Onun dışında o iteme gelene kadar bozmuyorum beyler. Bunu da alalım. Elimiz boş dönmeyelim. MS'im leş gibi.
Kule saldırı altında.
Yükselip düşüyor, yükselip düşüyor. Hala şu an FPS'im de gitmiş durumda şu anda. FPS'im de çok berbat derecede şu anda. Evet, oraya şöyle, şöyle, şöyle.
Seriye bağladı.
Güzel. Güzel. Şöyle, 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 şöyle.
2'de 2.
Güzel. İki tane temiz kill aldık.
Aman vermiyor.
Çok güzel. Build'im dediğim gibi bu şekilde. Ormancılardan lütfen ve lütfen bir şey istiyorum.
Rakip seriye bağladı.
Yani bu kadar saçma bir şekilde Eni 03 Darius az sonra aşağı indiği zaman ortalan neler yapacak ben size söyleyeyim. Yukarı gitsem ayrı bir dert. Güzel. Güzel. Orayı güzel gördük.
Kule saldırı altında.
Orayı bayağı iyi gördük.
İlk kule yerle bir oldu.
Aşağıda ben bunu tek başıma keserim diye düşünüyorum. Buraya gelmedi ama. Geleydi tek başıma hallederdim ben onu. Hala kulem ayakta. Hala ayakta. Hasar dağılmasın diye şu anda minyon kesmeye çalışıyorum.
Katledildi.
Tek derdim hasarın dağılmaması. Tamam. Gel.
Rakip aman vermiyor.
Gel. Gel.
Canının yarısı gitti zaten. Şöyle şuna. Bana geliyor adam ya. Çıkmam lazım. <clears throat> Adam bana geliyor. Gel gel. Gel.
Geliyorum.
Gel tabi. İki kişiler.
Alt kule saldırı altında.
Üç kişiler hatta. Sakın. Sakın çekileyim deme aman. Çık geri çık çık geri çık geri çık geri.
Takımından biri katledildi. Geliyorum. Geliyorum.
Gel.
Geliyorum. Rakip katledildi.
Bunu buradan yedik.
Tehlike.
Ben gideyim de şu bir daha kuleye vurmasın bir tane daha. Kuleye bir tane daha vurursa işler problem. Hadi. Güzel. Yetişmeye çalışacağım. Yetişmeye çalışacağım.
Rakip katledildi.
Güzel. Hadi be. Ha gayret.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Güzel.
Rakip katledildi.
Bayağı da param birikti ama artık çektirmemem lazım kendimi.
Başla.
Yeter, çık çık, yeter yeter. Yeter. Çık çık. Lan çık, adamlar gelecek şimdi, çık çık. Of, kanser kanser kanser. Kanserler. Vallahi bu insanlar kanser. Bunu çıkmam lazım bir an önce. Çok pis satasım var. Ulan zaten satıyorsun. Lan oyna. Oyna, videodayım, bozma. Vallahi kafanı kırarım ha.
Rakip takım vadinin alameti.
Boş ver, alamet alsın. Yukarı gitmem lazım benim.
Takımından biri katledildi.
Of. İşte bundan bahsediyordum ya.
Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Bahsettiğim vallahi buydu.
Takımından biri katledildi.
Burayı nasıl oynarız acaba, çok merak ediyorum.
Ejder gitmez inşallah diyorum.
Ejder'e saldır.
Ejder'e bir kişi başlamış. Bu bir kişiyi de Rengar'la beraber döveriz. Lan. Benim buradan çıkmam lazım.
Seriye bağlı.
Hani arkası nerede?
Rakip
Full canla girmiyorlar ya. Ben bunları anlamıyorum ya. Aurelion sola bak, full can.
Rakip
Adam gelmiyor. Lan gir. Gitsene ama oraya. <laughs> Ya şaka gibi ya.
Takımından biri
Vallahi şaka gibi ya. Al. Heh. Allah'tan bunu aldın ha var ya. Bir onu alamasaydın yani.
katledildi.
Hadi bir kill daha. Hadi. Aldınız lan onu. Güzel.
Rakip katledildi.
Ulan Allah'tan adam salak ama çok da salak değil. Azıcık azıcık.
Altında.
Azıcık gidelim, itemimizi almadan önce şunu da alalım. Şöyle şunu çekelim. Ulan var ya, sizi babaannesi sabun olasıcasılar. Of, yoruldum vallahi, yoruldum ya. Sabahtan beri size bir güzel maç çıksın diye uğraşıyorum. Gerçekten uğraşıyorum. Bir like'ınızı isterim. Zaten beğendiyseniz de abone olursunuz muhtemelen. Abone değilseniz şayet. Onun dışında sizden başka da bir şey istemem. Canınızın sağlığı. Ama gerçekten size güzel bir oyun sunabilmek için sabahtan beri uğraşıyorum. Kim birkaç tane maç atmışımdır. Yendiklerim oldu, yenildiklerim oldu aralarından. Ama buna rağmen devam. Yalnız Darius'u bizim öyle ya da böyle çıkarmamız gerekiyor. Darius'a bir ayar çekmemiz gerekiyor. Bu öldü.
Bir rakibi
Bu öldü de bizim Darius'u halletmemiz gerekiyor.
Barona saldır.
Saldıralım mı? Saldıralım madem öyle kendine güveniyorsun. Madem öyle.
Helal olsun lan sana. Helal lan. Güzel. Bayağı iyi. Baron'u da aldık. Bence gayet iyi. Harika da bir maç dönüyor. Ağızlarına sıçtık. Bak öyle böyle değil. Ölümcül tempoyu görüyorsunuz arkadaşlar. Yani aşırı bir hız katıyor. Ama bu her şampiyona gitmiyor. Öyle söyleyeyim. Yani mesela şeye gitmiyor. Nasıl söyleyeyim? Bu zenci yok mu zenci? Lucian. Lucian'a gitmiyor. Zaten düz vuruş yapabilen, seri düz vuruş yapmasına gerek olan bir şampiyon değil. Şey vurması yeterli, siz söyleyin. Skill atması yeterli. Öyle söyleyeyim. O sebeple gerek yok. Şimdi ben buradan açmam lazım. Daha fazla ormanda zaman kaybetmeyeyim. Burayı açalım abi seri bir şekilde. Aç burayı. Tamam. Ondan sonra benim hemen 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 item çıkmam lazım. Hazır burası boşken bir kule daha açabilirim. Hazır burası boşken bir kule daha. Aç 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 aç. Hemen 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 hemen. Hemen burayı da açalım. Tamam. Yeter bu kadar. Şunu da alalım. Bunu da. Adamlara orman bırakmayacağız. Hiçbir şekilde. Geliyorum bir de. Şimdi bayağı öndeyiz. Bir kadime bakar. Kadime alırsak oyun tamamıyla bizim artık. Tamamıyla bizim. En azından öyle gözüküyor. Başka bir hata yapmaz isek. Takım başka bir hata yapmaz ise öyle gözüküyor. Şimdi bir item daha çıktık buradan. Ben aşağıya gidip Ekko'yu kessem takıma fazla zarar vermemesi açısından. Şöyle. Şöyle. Güzel. Hem kilimizi aldık. Hem de gidelim bir şey çıkalım. Bunu ardından da duruma göre bakacağım. Duruma göre bakacağım tamamıyla. Duruma göre şey çıkabilirim. Ya savunma çıkacağım. Ölümsüzlük. Ya da o kritiği çıkacağım. İkisinden biri. 26 saniye var. 26 saniye lütfen ölmeyin. Ormancı Allah'tan biraz uyanıklık hissi veriyor bana. Güzel yerde de bekliyorsun zaten. 9, 8, 7, 6 saniye. Onlar buradan belli bir süre çıkamayacaklar ama Darius burayı bayağı dağıtacak gibi hissediyorum. Evet. Hemen. <clears throat> He, adam şunu yapmak istiyor. Anladım. Tamam, adamın yapmak istediği şeyi anladım ben.
Rakip katledildi. Kadim ejderhayı
O ölmedi ama neyse. Bir daha da gelemezler zaten buraya. Keşke ölmüş olsaydı. Onu öldürmeyeceğim hiç.
seriye bağladı. Takımın kadim ejderhayı katletti. Aman vermiyorsun.
Sıra sende. Hadi. Güzel.
Durdurulamıyorsun.
Harika bir oyun yaptık. Bitirir miyiz? Bitirebiliriz ya. Bitirebiliriz. Bitirebiliriz. ADC diff diyorlar. Moralleri bayağı bozuldu zaten. İstediğim ormancı tipi bu abi.
Aman vermiyor.
İstediğim ormancı tipi bu. Şimdi burayı açalım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Oyun bitiyor zaten. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kaisa'yı biliyorsunuz main'im. Kendinize çok şimdiden iyi bakın. Ben de şurayı açayım ve oyun da bitsin. Bitti. Umarım dediğim gibi tekrar beğenmişsinizdir. Apex hakkında ve oyun hakkındaki yorumlarınızı merak ediyorum. Beraber öğreniyoruz. Oyun içerisinde yeni bilgiler katıyoruz birbirimize. Yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kaç K hasar vurmuşuz bir de bakalım ona. 26K hasar vurmuşuz. 35K'lı eni var. Karşı ADC zaten hiç vurmasa daha iyiymiş. Bay bay.